Yani babama ne anlattığımın ne önemi var? Asıl siz beni yalancı durumuna düşürmeye çalıştınız. Ne oldu? Meryem'i gördünüz. Ha? Babam da gördü. Ha? Bundan sonra konuşulacak pek de bir şey yok. Ciao.
Kız, tazı gibi gitmeyin, kör olmayasıcılar. Ananızı da beklen azıcık. Kime diyorum ben?
Ahmet Bey? Hiç, eve gidiyordum Mehmet.
Okulun bahçesine gidiyoruz oynamaya. Sen de gelsene.
Bilmem ki, annemle sormam lazım. İyi, gelirsen biz oradayız.
Bazen abartıyor muyum acaba? Kesinlikle hayır. Yapılanları düşündükçe az bile.
Bura bizim ev. Ben senin odana gireyim mi?
Senin odana girmeyeceğim ki zaten.
Dışarıda bekle. İzin vermiyorum. Ne yapıyorsun sen ya?
Aa! Odama girebilirsin dediğimi hatırlamıyorum şekerim.
He, sen dağdan gelip de bağdakini mi kovuyorsun acaba?
Aa, aslında haklısın biliyor musun? Çünkü artık bu oda benim olmayacak.
Ne diyorsun sen ya?
Nurcan yenge.
Aa, Aa Nuriye?
Ha yenge. Sevda yengem beni içeri almıyor da kusura bakma. Ben buradan dahil olabilir miyim?
Ay olur mu öyle saçma şey canım? Gel içeri çabuk gel. Ya.
Allah Allah ya. Bana bak Nurcan, bana bak.
Ne? Ne?
Sen şimdi bu oda benim değil derken ne demek istedin acaba?
Kızlar, biliyorsunuz uzun zamandır benim ayrı eve çıkmak gibi bir hayalim var.
He. Gidiyor mu? Babam izin verdi mi?
Hayır. Ama Mumu bunu halledecek. Halletmeli.
<laughs> Mumi bunu zor halleder. Hatta Seyfon bile halledemez. Hiç de boşa heveslenme.
Nurcan yengem yeni eve taşınacak diye kıskanıyorsun herhalde.
Sen evine gitsene ha. Niye buraya geliyorsun da beni böyle sinir ediyorsun acaba?
Ha, sen de her şeye tek başına konmaya alıştın. Şu anda oturduğun oda benim odam. Hatırlatırım.
He, çok meraklıysan al o zaman odanı. Ver benim odama.
Vallahi alsam mı diye düşünmüyor değilim. Sen de odana git, kayınvalidenlerle yaşamaya devam et. Madem Nurcan yengemler taşınacak, ben de buraya geçerim. Buraya yatak odası yaparım. Öbür odayı da kızlara veririm. Oh, müstakil evimde rahat rahat otururum. Sen de kayınvalidenlerle yaşamaya devam edersin.
Nuriye, tepemin dasını attırıp durun he?
Sen de her şeye gizli gizli konmaya çalışıp durun he?
Sen ne ima edip durun he?
Gerdanlığı he? Nurcan yengemden aldığın gerdanlığı kimseye tıngırdamadan tek başına koymuşsun bir kenara.
Allah Allah! Onu Nurcan bana tek başımayken verdi. Kız konuşsana değil mi Nurcan?
Ha, aa, tabii canım. Yani verme işleminde tek başınaydık.
Ee, devam et.
Ee, yani ah, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Hı?